Üç arkadaş yaşadıkları hayattan memnun değildirler. Yaşamlarını anlamlı kılmak için Türkiye'den Bulgaristan'a gizlice geçerler. Ancak gittikleri ilçenin muhtarı Bulgaristan'a gelme amaçlarını sorunca telaşa kapılırlar. Mustafa çok küçük yaşta annesini veremden kaybeder. Ferit adında bir abisi, Emine adında bir ablası vardır. Babası yardımcı öğretmendir. Aile çok büyük ekonomik sıkıntılar yaşar. Babası evi geçindirememektedir. Babası Halil Hoca tütün işine girer. Ancak başarılı olamaz. Abisi Ferit gizlice evden gider ve Urla'da bir öğretmen okulunu kazanır. Ancak kısa bir süre sonra abisi de annesinin hastalığına yakalanır ve ölür. Emine de İzmir Kız Öğretmen Lisesi'ni kazanır. Mustafa Urla'ya abisinin gittiği okula gitmek ister. Çünkü analığı ve babası ablasıyla onu sıkça döver. Mustafa okumak için gittiği öğretmen okulunu zar zor bitirir. Ancak babası öğretmen olmasından hoşnut değildir. Öğretmenliğin ona bir getirisi olmayacağını düşünür. Tayini ilk olarak Afyon'un bir ilçesine çıkar. Fakat halk cahildir. Çocuklarını okula değil cami imamına gönderir. Mustafa başta inançlı ve kararlıdır. Ancak inatçılığı ve kararlılığı cami hocasının yanında pek bir işe yaramaz. İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği sefalet, yokluk, fakirlik herkesi olduğu gibi onu da etkilemiştir. Öğretmenliği bir süreliğine bırakır, tiyatrocu olmak ister. Babası yine karşı çıkar fakat engel olamaz. Orada Sabahattin Ali ve Muhsin Ertuğrul gibi ünlülerle tanışır. Mustafa hikayeler yazmaya başlar. Bu konudaki akıl hocası Sabahattin Ali'dir. Ancak yazdığı hikayeler başına bela olur. Hapse düşer. Bu dönemde çok bunalmıştır. 3 aylık hapis maratonunun ardından yanlış bir evlilik yapar. Artık yaşadığı olaylara tahammül edemez, kendine yeni bir yol çizmeye karar verir. Gittikleri köyün muhtarı konuklarını en iyi şekilde ağırlamak ister. Hepsi Sofya'nın yolunu tutar.